Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars karakterlerini katman listesine koyuyoruz. Evet. Şimdi ilk önce sıralarımız mük. İyi ya, iyi. Kötü değil, sorun ve osuran bomba. <laughs> Evet. Şimdi ilk olarak neyle başlayalım? Osuran bombaya baş. Bana göre şahsen osuran bomba. Evet. Sen bir osuran bombasın. Gerçekten bu arada osuran bombası. Şimdi ikinci osuran bombamız. Ha, yok. İkinci osuran bombamız bence sensin abicim. Ve adam güzel. Ama aksesuar level'ı yokken o yüzden sorundasın. Şimdi Berry. Kötü değil ya. Kötü değil. Abi. Sen sorun. Evet. Lily de sorun bizim için. Şimdi Tik. Şimdi Tik. İyi ya. İyi. Ya koyuyorum. Çünkü oynayabilen sayısı Tik'i çok az. Yani Tik ile iyi oynayan sayısı az. Zor oynanan ama güzel bir karakter olduğu için. Sonra Grey'e geliyoruz. Hiç oynamadığım bir karakter ve de osuran bomba. O yüzden. Ben bir osuran bombası. Abicim. Şimdi öbürü. <clears throat> Yani sen kötü değilsin ya. Sen kötü değile koyuyorum. Çok da kötü değil abi. Sprout.
Mük. Çünkü Sprout da oynaması zor bir karakter. Ama Tick kadar da şey değil yani. Ve çok güzel bir karakter. Bir yerlere takıyor falan filan, o yüzden. Stu. Stu'yu neye koysam? Stu yani kötü değil. Ama senden de bir saniye. Senden de kötü ama. Tutsana. İlla buraya koymuş. Şimdi Spike. Mük. Milletin ağzına sıçar. Osuran bombadan kastım değil yani. Squeak. Bazen iyi bazen kötü. Yani kötü değil diyeceğim. Mac. Osuran bombasın sen. Tamam mı canım? Sonra ne olabilir sırada? Şimdi El Primo iyi ya diyeceğim. Sonra hızlı hızlı ne koyabiliriz? Tık tık tık. Spam. Otis. Otistikler grubuna gitmiyorsun. Sorun. Nita. İyi ya diyeceğim. Nita'ya. Şimdilik. Sonra Pam'e bakalım. Pam. Sorun. Piper. İyi ya. Mortis. Osuran bomba. Şaka şaka. Dynamike'ı da Tick'in yanına koyacağım. Sonra ne koyalım? Sen. Jackie. Sorun diyeceğim. <clears throat> Jessie gerçekten iyi bir karakter. Önce iyiye koyacağım. Büke koyacağım. Şimdi Janet sorun bana göre. Max da çok kötü değil yani.
Griff de iyi. Kötü değil. O yüzden iyi ya diyeceğim. Yani çok kötü değil abicim. Şimdi sonra neye gelelim? Gale. Kötü değil diyeceğim Gale'a da. Neden bilmiyorum. Çünkü öyle kar falan fırlatıyor. Yani kötü değil. O yüzden iyi. Değiştirebilirim anlık kararlarımı. Şimdi Edgar. Osuran osuruklu bomba. Evet. İyi. Şaka. Frank de osuran bomba tabii ki de. Sen sorunsun abicim. Yani kötü değil. Sen sorunlusun. Herkese aşık olma. Seni şöyle kötü değile koyacağım. Sonra senin yanına da aşık çift kumrunu koyacağım. Sonra şimdi <clears throat> Barley'e geldi. Barley'i nereye koyalım? Şuraya koyalım hadi arkadaşlar. Şaka şaka. Barley bence bunun üçlünün yanına gidebilir. Bir de öyle. Sonra Amber kalıyor. Amber çok kötü değil. Yani iyi. 8 bit sorun olabilir. Ama şimdi 8 bit sorun falan. O zaman sen kötü değilsin. Brock'a gelelim. Brock'u bir değiştirdiler, şey yaptılar falan. Sen kötü değil diyeceğim. Eski Brock değil bu. Senin için iyi ya, iyi diyeceğim. Ve osuran bombalarımız tabii ki de bitmedi. Sen cin. Herkesi kendine çekemezsin. Adam herkesi kendine topluyor ya. Pıçıp pıçıp. Sonra hiçbir şey yapamaz. Leon. Tabii ki de osuran bomba. Vazgeçilmezler.
Rafus da size yiyen köpke olsun. Rafus'u en başınıza koyuyorum. O sizi yerinizde tutsun. Osuran bomba var. Patlamayın. Şaka yapıyorum tabii. Rafus. Sen tam bir kötü değilsin. Bak çift kumrularını bozmadım. Shelly. Tabii ki de ilk karakterlerden falan olduğu için yani iyi ya, iyi diyeceğim. Sonradan bakınca mük olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Surge da tam bir sorunlu abilerimizden. Sen şuradaydın lan. Sonra ben de en sevdiğim karakterlerden biri olsa da çok sinir bozucu bir <laughs> olabilir bazenleri. Bir kere ulti atmasıyla ikinci ultisinde hasar çok verirse, vurursa eğer insanlara tam bir osuran bomba gibi olabiliyor. 15 kere ulti atarak. Sonra sana geldik. Sen sorunlardasın. Cordelius. Cordelius sen. Gel bakalım abicim. Bayağı güzel bir karaktersin. <clears throat> Pearl'e gelelim. Sorin. Chuck. Kötü değil ya diyeceğim. Kit'e geldik. Az bir yolumuz kaldı. <clears throat> Şimdi bazı şeyler diyeceğim. Mük olanlar şimdi Sprout şey o tarz karakterlerin mük olması, Sprout nadir falan. Spike böyle yani oyun oynaması falan falan böyle değişik. Zaten Mortis hakkında yorumum yok. Jessie yani iyi bir karakter. Yani mesela soygunda kasanız anında patlayabilir. Bir de hiper şarjı varsa. Shelly de çalıların içinden anında çıkabilir. Cordelius'la birlikte. İyi ya. İyiler. Zor oynanan karakterler. Ama çok güzel oynanırsa iyi olan karakterler olduğu için şimdi Müke ne koyabiliriz? Hiçbirini bunlardan hiçbiri hak etmiyor. Ama iyi yayı sen hak ediyorsun Miko abicim. Şaka şaka, sen müküsün. Kit. İyi ya, iyi. Sonra Yani saniye. Lan ben bunlar bitti sanmıştım. Bu tarafa gitmeyince zor oldu. <laughs> Şimdi buraya Rosa abimiz gitmiyor ama yani sen kötü değil olabilirsin. Osuran bomba. Gaz. Sen sorumlusun. Sen de onun yanındaki sorumlusun. Çünkü ikisi de şöyle. Ultisi bitmiyor lan gerçi şunun. Ultileri niye bitmiyor ha? Sor, cevap ver. <clears throat> Tabii ki de yeniden canlanma şeyi olan tek karakter olduğu için. Yani sen müksün. Lan sen git. Lan. Nerede ha? Sen müksün. Hatta müklerin en müksün. Yani yeniden canlanması var adam ya. Adamı öldürüyor yine canlanıyor. Sonra yine öldürüyor yine canlanıyor yani. Böyle bir şey yok. Chester da belki onun yanında bir yer kazanmış. Şimdilik olabilir. Yani ama şimdilik. Çok beklenti yapmayın. Şimdilik sen kötü iyi ya iyi ya de aşamasındasın. Şimdi sonra Crow abimiz Osman Bomba. Sen de belki sorunlu olabilirsin. Byron abimiz. <laughs> Beni en gıcık eden karakterlerden bazıları burada duruyor. Onları elemek istiyorum. Mesela birisi. <laughs> Kendini biliyor ya bence. Değil mi? Dilli herif. <laughs> Dil attığı için 15 kere şey oluyoruz. Ve de Gibi araba gibi bizi takip ediyor. Hem bizi donduruyor hem takip ediyor hem şey yapıyor. Kar zaten döne döne midesi bulandığı için sorunlu oldu. Ne yazık ki sorunlar yaşıyor bazı. Sorunları var. Ne yazık ki. Falan. Ben abicim travmalarım var. O yüzden sorunlusun. Travmalarım var. Kostüm. Pennywise çakması. Güzel. Para saçıyor. Adı üstünde Pennywise. Dollar var. Evet. Şimdi bul. Frank gibi. Öküz olduğu için. Son olarak. Yani Bella ablamız sanki. Dur. Lan. Sorunlardan kaçak var abi. Ha, Bella ablamız. Tamam, sen buradasın. Kötü değil. Sonra o sen bizi kontrol ediyorsun. Osuran bomba. Bunlar sorun. Bunlar sorunlu osuran bombalar. Az kaldı ya. Mesela RT bizi sürekli gözlemliyor. Sapık. Sen de onu tutuyorsun. O yüzden sorunlusun. Sorunsun yani. Direkt sorun yaratıyorsun. Ama Rico abimiz hiç öyle mi? Sorunları olsa bile milletin dırdır etmiyor. Tabii. Sen de o zaman Rico'nun tavuk kafasısın. Benzemiyor mu arkadaşlar şu ikisi ya? Kafasına şapka getirmiş. Bavul giymiş. Dombili olmuş. Nanik. Sorunlusun. Ama şimdi sendimize baktığımızda iyi ya, iyiye koyabilirim. Sonra sen hiçbir sorun yaşamadık ama neyse. Sorunların olabilir belki, dişini kırmak gibi. Neyse, kötü değil ya diyeceğim. Ablamız sonuç olarak okumuş biri. Okumuş.
Lou. Bot savaşlarında kesmekte iyi olabilir ama o seni yine de sorunlu olmayan biri gibi durdurtmuyor. Sorunlu olmadan Eş. Eşi niye koymadım lan ben? Yavru zımbırtıları. Örümcek adamları seviyor. Tara ve öbür Sam falan kaldı. Sam El Primo'nun yanına gidebilir kankiler galiba. Ama yine de sen El Primo'dan betersin. Adamın ultisi bitmiyor ya. Ama yani şimdi bilmiyorum. Tara sorunlu osuran bombasın. Ve son olarak sen sorunsun. Klonluyor kendini abi. Evet. Sıralamamalarım böyleydi. Belki sizin değişebilir. Belki siz göre öyledir ama bana göre böyle şahsen. Yani bakın. Mük olanlar az ve nadirdir arkadaşlar. Sonra ondan sonra iyiler bazen yani oynanması zor ama yine de iyi olan karakterler ultili belki 11 level falan olunca daha iyi olabilirler. Bilenler. Sonra kötü değiller. Çok fazlalar çünkü kötü olup kötü olduklarını kabul etmeyenler ve de yani oynarsan kötü değil olur. İyi olur. Ama oynayamazsan kötü olur. O yüzden sorunlarımız çok. Bana göre bütün karakterlerin kendi çapında sorunları var. Sorunlular ama yine de bunlar daha az sorunlular. Yani bunlar yine de en sorunlu olan kişiler. Şu ikisi özellikle, şunlara dikkat edin. Aranan suçlular olabilir. Yani aranıyorlar. Belki anlamazsınız diye işaretleyeceğim. Şu ikisi arkadaşlar. Şu iki aranan suçludan uzak durun. O zaman hadi bir yarış yapalım. Aradaki 3 farkı bul. Durut. 1 2.
3 var mı? Belki şu gözünün şurası olabilir. Onun dışında aynılar. Onlara dikkat edin. Özellikle şu manyak psikopata dikkat etmeyi unutmayın. İki kişiyle aynı anda sev olabiliyor. Hem şu aranan suçluyla hem de şu psikopatla. O yüzden osuran bombalar sorunlular zaten belliler. Dan da dan. Mandy is Mandy. Sugar Crush, Sugar Crush. Oldu mu sizce? Dun du du. Mandy. Savaşırlar. Sen bana vurdun lan. Evet. Mandy. Bakın şimdi. Olay canlandıracağız. Ih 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 ih. Aa! Sen bana mı vurdun lan? Sergio. Ha, sana vurdun. Aa! Olamaz. Oh be, ucuz kurtuldum. Sonunda o şerefsiz yenildim. Oh be. Daha işin bitmedi. İşte bu Sugar and Crush. Aa, aa, pi. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.